Bugünkü aracımız Citroen Berlingo. Müşterimiz su kaçağı şikayetiyle geldi. Yaptığımız incelemelerde şurada pas var, görüyorsunuz. Aynı şekilde kalorifer hortumu değişecek. Boru değişecek. Bir de arkada kolektör var. O değişecek. Söktüğüm zaman detaylı göstereceğim. Söktük. Borunun buraları kırık. Normalde şöyle duvarların olması lazım. O-ring yatağı. Ama buralar kırık. O yüzden kaçırıyor. Zaten bayağı pas var. Pası görüyorsunuz. Su kolektörünü de söktük. Her tarafı paslı zaten. Ekstra olarak arka blok tapasından da kaçırıyor. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz. Blok tapası da berbat bir durumda. Şimdi onu da söküp değiştireceğiz. Blok tapasını da çekiç ve tornavida yardımıyla sökeceğiz. Aracımızın motor blok tapasını çıkardık. Çürüdüğü için su kaçırıyor. Bunun da tek sebebi antifrizsiz araç kullanmak. Bunun, bunun, bunun çürüyüp kırılmasının tek sebebi antifrizsiz araç kullanmak. Blok tapasının yerini güzelce temizleyeceğiz. Tertemiz ettikten sonra montaja geçeceğiz. Değiştireceğimiz parçalar geldi. Kalorifer hortumu orijinal. Bu diğer hortum. Bu da orijinal. Su kolektörümüz de geldi. Bu da orijinal parça. Birazdan montaja başlayacağım. Yerlerini güzelce temizledim. Yeni blok tapamız da geldi. Şimdi montaj işlemine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, su kaçağımız tamam. Borularımızın hepsini yeniledik. Eski borularımız da orada. Aracımızı teslim edeceğiz.